Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşi'al fâhişe fillezîne âmenû lehum azâbun elîm fi'd-dünya vel âhire. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La teğtebul müslimîn ve la tettebi'u avratihim fe innehu men itteba'a avratihim yettebi'ullah avrateh. Fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem müminler, her insanın doğuştan sahip olduğu vazgeçilmez temel hakları vardır. Bunlardan birisi de mahremiyettir. Yüce Allah'ın temiz bir fıtratla yarattığı beden insanın mahremidir, dokunulmazdır. Ev ve iş yeri kişinin mahremidir. İzni olmadığı ve hukuki bir gerekçe bulunmadığı müddetçe hiç kimsenin giremeyeceği özel yaşam alanıdır. Kişisel bilgiler her bireyin mahremidir. Hiç kimse bir başkasının bilgilerini rızası dışında elde edemez ve hiçbir ortamda başkalarıyla paylaşamaz. İyiliğe dair bütün değerlerin öğrenildiği aile her şahsın ve hem şahsın ve her toplumun mahremidir. Saygınlığına helal getirmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Değerli kardeşlerim, mahremiyet dinin sabitelerindendir. Kişiye, zamana, mekana veya şartlara göre değişiklik göstermez. İslam'a göre mahremiyetin sınırları Kur'an ve sünnet tarafından belirlenmiştir. Hiç kimse dünya görüşüne göre bu alanı şekillendiremez. Müslüman öncelikle kişinin beden mahremiyetini korumakla yükümlüdür. Zira bedenimiz üzerinde istediğimiz